Kadir Hoca ile vesaire sen kim alın? Aynı yaşta olsak bilmem ya. Kadir Hoca da sağlamdır değil mi? Aynı yaşta olsak bilmem. Ama ben Kadir Hoca'dan dokuz on yaş daha küçük olduğum için favori ben olurum diye düşünüyorum. Kendisi de sorsan gene kendisi de der. Ben bu, ben bu yaştan sonra kavga etmem, sıkarım koyayım. <laughs> You know what I mean? Arda Building videosundan kafa iyi miydi? Yok ya, Arda Building videosunda kafam iyi değildi. Ama sadece ben oraya, e, biz oraya konsept geyik konsepti. Um, Kadir Hoca'yı da biliyorsun. Bak Kadir Hoca bana ilk sorduğu şey uzun mu seven, kalın mı seven? Ben dedim sorduğu soru bana bak. E nasıl nasıl cevaplayacağım bu soruyu yani? Ne, neden bahsediyor bro? You know what I mean? Ben dedim kendine e, Hayrettin'in şovuna katıla katıla dedim değiştin, tuhaflaştın. Dedim kendine o avgatçığıyla çok fazla takılıyorsun. O avgatçık, avgatçığa laf yok. E, avgatçığa laf yok. Avgatçığa laf yok. Ben laf etmedim ki avgatçığa. Dedim sadece takıl da takıl, farklı farklı şeyler düşünüyorsun. Yani ne yapmaya sordu bana uzun mu seven, kalın mı seven? Yani ne yapmaya, ne yapmaya yani onu öyle bir soru sordu. Why? Why? Bir adam, bir adam, bir adam, bir adam sorsun bana uzun mu seven, kısa mı seven, kalın mı seven, uzun.
Uzun boylu.
Yok, bana birisi sordu, bir ihtiyar bana sordu uzun mu seven, kısa mı seven?
Sen?
Ben.
Zaten uzun.
Ama ne, neyden bahsediyor?
Çünkü ben uzunum.
Senden bahsetmiyordu.
Kimden bahsediyor?
Başka şeyden bahsediyor. Ha gördün şimdi jeton düştü. Ce Yazmadım.
Sana mı yazdı?
Televizyon şovda, o YouTube şovda Cenk Hoca. Ee, bir, bir soru soracağım sana ama özel, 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 özel soru. Ee, e, özel soru soracaksan bana ö, ö, özelde sor bana.
It's about...
Yani özelde sor bana. Yani ka- kamerada kamerada özel soru mu sorulur?
Can I say my opinion about that?
Yeah, tell your opinion.
It's about quality, not quantity. It's about quality.
But okay, but that's if they're asking a woman. This guy is asking a man. Does he like, does, do you like it big or small?
In Islam, in Islam, I want to explain it in Islam.
Why?
In Islam, if it was uh, under twelve, you can get divorced. Yani in this case, the woman can get divorced.
Ben derim, ben derim, ben, ben derim, ben derim İstanbul Boğazı bu diyor yandı götümün ağzı.
So, so, yo, indirect, I'm telling you. Oh, for sure. A big one.
Çok çok iyi niyetlisin aşkım sen. Çok sen çok iyi niyetlisin.
For sure a big one.
Sen çok
Small, small.
ee,
Evet. Çok terbiyesiz insanlar var bu canlıda.
man yok bu canlıda terbiyesiz değiller ya. Bunlar hepsi efendiler. Hepsi efendidir bu canlıda. Bunlar benim kemik kitlemdir. En sağlam adamlar bu canlı yayındadılar.
Ha.
Yeah yeah hepsi iyidir burada. Hiç yaramaz birisi yoktur. You know what I mean? Hepsi iyidir.
Hı.
Yeah man, you're welcome man. You know what I mean? Ama ben sadece diyorum bir yaşlı bir ihtiyar moruk bana soruyor kısa mı seviyorum, uzun mu seviyorum? Ben karı mıyım da bana soruyorsun onu? Beni s niyetin vardır ve bana onu soruyorsun. Avgatçıyla Hayrettin Show'da takıl da takıl, takıl da takıl avgatçıyla başladın değişesin. Bir <laughs>
Bebeğim, bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Sen uzun mu seviyorsun ya da kısa?
Ben ben dar seviyorum.
Dar.
Evet.
Dar mı seviyorsun?
Yani öyle şey gibi olmayacak. Kova gibi olmayacak.
Öyle mi seviyorsun?
Ya öyle ba, yani bir kova gibi ne yapacağım?
Ne yapacaksın onu?
Şu kovalar var ya şu aya kafanı da sokan kovanın içine.
İçine su dolduracak.
<laughs>
Ya kova yani
Sen!
İçine su dolduracak içine.
Şara Bullet mi alır M V P mi? Bilin ne? Bilmiyorum. Ama ben istiyorum M V P alsın. Ben isterim M V P alsın hemen knockout'la. Ve isterim öyle Pokemon topunu alsın da bak Pokemon. <laughs> Hatırlıyorsunuz. Pokemon topu aldıydı. Fucking Cyborg'a Pokemon topu attıydı. Şara Dagistan'dan çıkan tek striker. Bilin Şara e, Nurmagomedov ailesi yasakladı Şara'yı. Şara'yı. Bilmem neden. Yani e, embargo var Dagistan'da Şara'ya birçok M M A yerlerden. Nedenini tam bilmiyorum ama öğrenince size söyleyeceğim. Tom Aspinall gonna beat Jon Jones. I don't know man. I don't know. I don't know. Jon Jones psikopattır bro. Jon Jones bir şeyi takarsa kafaya çok tehlikelidir. Yani Tom Aspinall şu an one dimensional görürüm kendini. One dimensional. Hocam Testo Taylan'dan ev ziyareti çeker misiniz? Ne ev ziyareti bro?
O bana mı gelecek, ben ona mı gideceğim? Sosyal mühendislerin evini polisler basar mı hocam sence? E bilmem ya, biri bir şeyler yaparlarsa ve birisi ispiyonlarsa herhalde olur, gider. Basarlar ama bilmem. Yani o yer pek ilgilenmiyorum. Do I like, yeah, I like Lyoto. I like Lyoto. Lyoto Machida. Nasıl onurlu bir adam ya. Yani Jon Jones onu bayılttı. Adam bilin ya, babası Japondur ya, onlarda öyle onur şeyi vardır. Yani daha iyi bayılsınlar ama asla tap yapmazlar, tap out yapmazlar. Ya Lyoto Machida sağlam. S Sports'taki Türkçe spikerler için hakkında ne düşünün man? Um, hiçbir şey düşünmüyorum bro. Çünkü S Sport'ta ben orijinaline çeviririm İngilizce. You know what I mean? <laughs> Ben onların için dinleyeyim. Madem ki madem ki değiştirebilirim da Joe, ben Joe Rogan'ı dinlerim bro. Veya Daniel Cormier. Yani ben Türkçe spikerleri konuşunca zaten anlamıyorum bile ne bok dediklerini. You know what I mean? İyi ki siz beni anlıyorsunuz. Gerçekten. <laughs> Wife Jon Jones, she is white. Well, have you ever noticed most successful black guys have white women for some reason or another? Man, yeng...
Şerefsiz.
Tamam, alright, konuyu değiştirelim. Man, yengeyle nasıl tanıştınız? Spor salonunda tabii ki. Geldi spor salonuma. Ben normalde ben normalde elemanlarıma şeylere.